iki bin yirmi beş T F geçtiğimiz günlerde bir video paylaştım. Üniversite açılış tarihleri e, ertelenir diye, ertelenmelidir diye e, başladı. Bazı üniversiteler akademik takvimlerini güncellediler. E, çünkü K Y K yurt başvuru sonuçlarının açıklanması yani en erken on beş Eylül'ü bulacak. sekiz Eylül'de açılan üniversiteler var. E, bu durumdaki öğrenciler için e, bir sıkıntı arz ediyor. E, nöbetçi K Y K yurtlarında kalınabiliyor ama sonuçta bir belirsizlik. E, sizin üniversitenizin akademik takvimi değişti mi değişmedi mi? E, bunu nasıl anlarsınız? Öncesinde şunu da söyleyeyim. Bugüne kadar her şeyi uygulamalı olarak anlattım. Bugünden, e, bundan sonra da aynı şekilde e-kayıt nasıl yapılır anlattım videosu var. E, K Y K yurt başvurusu yapacağız, burs başvuruları yapacağız, üniversitede ders seçimi yapacağız vesaire. Yine her şey bu kanalda olacak. Google'a yazın arkadaşlar. Nedir mesela üniversiteniz? Balıkesir Üniversitesi ertelendi. Bu kesin. Balıkesir Üniversitesi Akademik Takvim iki bin yirmi beş. E, yazdığınızda ne diyor bakın burada? E, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı akademik takvimi yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi beş tarihli senato kararı ile güncellenmiştir. Yani Balıkesir Üniversitesi'nin akademik takvimi değişmiş. E, pazartesi ve salı günü de değişiklik yapacak olan üniversiteler mutlaka olacaktır. Yani bu hafta içerisinde, e, üniversitenizin akademik takvimini kontrol edin. Yine aynı şekilde Fırat Üniversitesi'nde de bir değişiklik var. O da yirmi dokuz Ağustos'ta bir güncelleme yapmış. E dediğim gibi yirmi dokuz Ağustos'ta güncellemeyenler de pazartesi salı günü erteleyebilir. Her zaman söylüyorum, üniversiteler özel kurumlardır. Milli Eğitim gibi tek bir tarih yoktur. Üniversite istediği tarihte açabilir. O yüzden kendi üniversitenizin, e, akademik takvimine bakacaksınız. Nokta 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 Üniversitesi akademik takvimi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yazın. E, dediğim gibi bugün değişiklik olmaz zaten hafta sonu. Yani pazartesi salı günü, e, mutlaka üniversitelerinizin, e, internet sitesine girip akademik takvimde bir değişiklik olup olmadığını kontrol edin.